Hepinize selam. Bugün Trump ile Elon Musk arasındaki kavga, gürültü, patırtı bunlardan bahsedeceğiz ve bunların nereye gidebileceğini, yani finansal anlamda neler olabileceğini biraz konuşacağız. Birçok kişi bunu yorumlamış bu olayı ama çoğunun bu olaylarla hiçbir alakası yok. Olay aslında çok basit. Biliyorsunuz ki Elon Musk ve Trump çok iyi bir ikili oluşturmuştu ve Elon Musk sayesinde gerçekten de Trump çok fazla oy aldı. Çünkü zaten diğer tarafta, yani Trump'ın karşısında küreselciler vardı. Küreselci ne demek olduğunu artık kesinlikle hepiniz biliyorsunuz ama hatırlatmakta fayda var. Küreselciler elitler anlamına gelir ve bütün medya kuruluşları elitlerin kontrolündedir. Yani bütün bu ileri gelen kanallar, televizyon kanalları vesaire, radyo kanalları hepsi zaten elitlerindir. Bu medya kuruluşları elitlere ait olduğu zaman halkı istedikleri gibi manipüle edebilirler ve istedikleri kişiyi zaten finansal güçleri çok yüksek olduğu için evet başkan seçtirebilirler ki Amerika'da bunu birçok kez gördük. Doğru düzgün yürüyemeyen kişi bile, halkını hiç düşünmeyen kişiler bile başkanlık yaptı biliyorsunuz. Şimdi burada fayda nerede oldu? Elon Musk'ın kendine ait biliyorsunuz Twitter'ı aldı, X diye değiştirdi ve bu X platformunda, yani küreselcilerin kontrol edemediği büyük bir platformda kendini tanıtabildi Trump. Haksızlıkları gösterdi Elon Musk sayesinde ki zaten halk bunu biliyordu ama kar topu daha büyük bir şekilde bilgi yayılmaya başladı. Çünkü diğer alanlarda dediğim gibi manipüle ettikleri için bütün medya kuruluşları ne olursa olsun küreselcilerin seçtiği aday, yani kukla başkana hiçbir şekilde toz kondurtturmuyorlardı. Yalan haberlerle ki ülkemizde de biliyorsunuz o tür kanallar mevcut. Sabahtan akşama kadar olmayan olayları olmuş gibi gösterebilirler. İşte bu da medyadaki bir manipülasyon ki bu elitlerin çok iyi yaptığı bir alandır manipüle etmek. Bunun da ileride videosunu çekeceğimin sözünü vermiştim. Yani borsadaki fiyatların manipüle edilmesi, parantezi kapatalım. Yani burada karşılıklı çok iyi bir dayanışma oldu. Elon Musk gerçekten de Trump'ın başkan adaylığını bayağı bir destekledi. Yani başkan olmasında büyük bir rol oynadı. Küreselciler ilk defa kontrol edemedikleri bu X, yani hesaplayamadıkları bu X platformunun gücüyle yenilgiye uğradılar. Yani kendi kukla adaylarını çıkartamadılar. Bu da elitler yıllardan beri gerçekten de çok iyi bir şekilde Amerika'yı ele geçirmiş durumda. Yani elbette ki en başından beri oradalardı ama ahtapot gibi kollarını gitgide daha fazla bürokrasiyi, politikayı, politikacıyı ve tüm kuruluşlara daha fazla yayıldı, köklerini saldı, ahtapot gibi her yere yapıştı. Fakat dediğim gibi bu X platformunu göz ardı ettiler. Aslında yasaklamaya kadar gittiler ama tam olarak başaramadıkları için evet Trump oradan kendini daha fazla tanıtabildi ki aslında herkes tanıyordu ama Elon Musk'la birlikte daha iyi bir şekilde olayları yönettiler ve gerçekten de bu şekilde kazandılar. Peki daha sonra ne oldu? Kavga edecek ne vardı ve birbirlerine inanılmaz sözler sarf etmeye başladılar. Özellikle de Elon tarafından çok büyük suçlamalar gelmeye başladı. Evet, en büyük pezevenk yani kadın satıcısı Epstein ile Epstein adasında olduğu, yani o isimlerin arasında olduğunu iddia etmeye başladı Elon Musk. Konuyu bilmeyenler için Epstein dediğimiz kişi dünyanın en zenginlerine kadın pazarlayan bir pezevenk. Evet. Fakat burada olay birinin kadın satması vesaire değil. Biliyorsunuz ki dünyanın birçok yerinde aslında bu işi yapan ve vergisini ödeyen kişiler var. Burada herhangi bir sakınca aslında pek de yok. Asıl sorun Epstein dediğimiz bu canlı türü, organizma küçük kız çocuklarını kaçırıp götürüp kendi adasında bu tür zenginlere pazarlıyordu. Yani çocuk kaçırıp orada pazarlıyordu. Orada sapkınlık yapıyorlardı. Daha fazla zaten detaya girmek istemiyorum. Bu gerçekten sinir bozucu bir durum. Bilmeyenler için konu bu şekilde. Şimdi konuyu bağlayalım. Elon Musk'ın son tweetlerinden bir tanesinde de yer alan belgeleri Trump açıklamadı. Söz verdiği Epstein belgeleri, çünkü başkanlık seçiminden sonra belgeleri açıklayacağını söylemişti ama açıklamadı. Sebebi kendisinin de isminin orada olduğu idi. Ve Elon Musk diyor ki pek yakında her şey ortaya çıkacak. Yani çıkartacağım gibi bir izlenimde veriyor. Peki bu düşmanlık birdenbire bu kadar sıkı dost, el ele tutuşan kişilere ne oldu da birden bu şekilde ters düştüler? Öncelikle Trump bunu yapmış mıdır? Bundan bahsedelim. Bana göre kesinlikle Epstein adasında bulunmuştur. Onu yapıp yapmadığını bilmiyorum ama bulunduğunu kendimce %100 eminim. Çünkü dediğim gibi yıllardan beri alsat piyasalarındayım ve elitleri size elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum ve Trump çok öncesinden beri milyarder ve bu Trump, evet, Google'a yazdığınız zaman bile yıllar öncesinden Epstein'la yan yana fotoğrafları var ve bu bir sır değil zaten ki zaten en son birkaç sene önce de porno yıldızıyla birlikte olduğunu da söylemişti Trump. Yani bu adamın bunu yaptığına ben Muhtemel diyorum. Şimdi adada bulunduğundan eminim ama orada ne yaptığını elbette ki tam olarak bilemeyiz. Çünkü Epstein, yani elit grupla alakası olup, yani şunu demek istiyorum, elitlerle alakası oldu Trump'ın ne zaman başkan olduğunu. Amerikan başkanların hepsi elitlerle bir şekilde kontağa geçmek zorundadır. Kesinlikle bunun istisnasızdır bu. Bir şekilde kontağa geçirilir. Ayağına çağrılır Amerikan başkanları. Bunun aksi bir durum zaten onun ölümüyle sonuçlanır. Geçmişte de bunlardan birine de tanık olduk. Kennedy'nin ölümü örnek vermek gerekirse. Her neyse. Şimdi zaten örnek veriyorum, Obama'nın bir teknede, küçük bir teknede, yani büyük bir yatla gidiyorlar oraya ama küçük tekneyle adaya geçiyorlar biliyorsunuz, yat karaya vurmasın diye. O şekilde fotoğrafı çekilmiş Obama ve Epstein, bir de kız çocuğu bile var. Yani bu bile internete girdiğiniz zaman bulabileceğiniz bir şey. Ama biliyorsunuz hepsi serbest dolanıyor. Evet, Obama da elitlerin kuklasıydı. Konuyu toparlamaya çalışacağım. Yani bu dediğimiz Trump dediğimiz kişi muhtemelen o adadaydı. Çünkü o adaya gerçekten de çok fazla kişi gitti. Ama ben her giden kişinin de bu tür şeylere bulaştığını açıkçası düşünmüyorum. Çünkü oraya hadi gel böyle bir şey var diye götürmüyorlar. Normalde adaya götürüyorlar. Yani bu bir davet. Hani şöyle düşün, şeref misafiri gibisiniz ama adada ne olduğunu ne döndüğünü tam olarak bilincinde olamazsınız. Çünkü orası özel bir ada, kişiye ait, kimse yanaşamıyor, uydudan bile görüntü alamıyorsun. Yine diyorum, yine söylüyorum, Trump'ın bunu yapıp yapmadığını gerçekten bilmiyorum. Ama bu sapık sapkın olayları bir geriye bırakalım. Şimdi bu kardeş gibi artık birbirine yapışık ikiz gibi dolaşan Elon ile Trump'a ne oldu? Neden Elon bunu bir anda ifşa etti ve dünya gündemine yine oturdu? Şunu söylüyorum. Aslında cevap çok basit. Hepiniz de biliyorsunuz. Konu yine para. Evet, Trump Amerika'yı kalkındırmak için kendi ülkesini biliyorsun, bakın tekrar söylüyorum. Trump kendi ülkesi için savaşan birisi. Bunu unutmayın. Tekrar söylüyorum. Kişiliği, karakteri işte sapıktır bilmem nedir. Bunları bir kenara bırakıyoruz. Bu adam küreselci değil. Yani küreselcilerin kuklası değil. Küreselciler onu kontrol etmeye çalışıyor ama Trump güçlü ve dişli birisi. Bu sebepten dolayı birçok iftiraya da kurban gitmedi değil ki ben Trump'ın zaten sütten çıkmış ak kaşık olduğunu kesinlikle iddia etmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama Trump'ın gelmesini isteyen kişilerden birisi de bendim. Hala da öyle diyorum. Fikrim hiçbir şekilde değişmedi. Sebebi şu. Bunu da söyleyeyim de yani yanlış anlaşılmasın. Hani böyle bir adamı niye destekliyorsun vesaire gibi durumlar maalesef olabiliyor. Onu da kısaca söyleyeyim. Şimdi iki tane aday var. Birisi küreselcilerin kuklası Harris, diğerisi Trump, küreselcilere savaş açan adam. Kulağından mermi sıyrılan adam.
Şimdi küreselci dediğimiz kişiler diyor ki böcek yiyeceksiniz, hiçbir şeyiniz olmayacak, her şeyinizi alacağız, dünya nüfusunu düşüreceğiz. Yani dünya nüfusunu düşüreceğiz demek, şu izliyorsunuz ya beni, senin ve benim ölmem demek. Yani bizi <laughs> öldürmek istiyorlar. Ne yapıyorlar? Dünya genelinde işte büyük başları öldürüyorlar, itlaf ediyorlar. Şunu, şu kanun, bu kanun, şimdi isimlerini söyleyip burada telif yemeyelim. Demek istediğimi biliyorsunuz. Yani suyu bile size, yani bırakın suyu, nefes vergisi, hani şimdi ismini söylemeyeceğim ama hani ayak izi, nefes falan, gerçekten de aldığınız nefese kadar, hatta güneş vergisine kadar gidecektir bu. Küreselciler yani kanınızı son damlasına kadar emecek kesim. Şunu demek istiyorum. Trump'ın, düşünün, Trump'ın kötü birisi değil mi? Burada bunları yaptıysa Trump'ın 1 milyon kat daha kötüsünü düşünün. Hatta <laughs> daha fazlası. Bu sebepten dolayı iki tane aday var. Ya küreselciler ya Trump. Hani denize düşen yılana sarılır derler ya. O yüzden hala diyorum Trump. Burada çok daha iyi bir aday çıksaydı, ki böyle bir şey mümkün değil. Çıkartmazlar zaten. Yani çok iyi birisi aday olsaydı zaten mümkün değildi. Yani onu kaybederlerdi. Maalesef dünya bu şekilde işliyor biliyorsunuz. Kennedy de öldürüldü. İyi bir adamdı maalesef. Aynı şekilde bizden de var aslında bu şekilde. Aslında bunlara çok isim vermek istemiyorum. Sansür de yemek istemiyorum ama demek istediğimi anlıyorsunuz. Yani kötünün iyisi diye bir laf var. Bu sebepten dolayı kesinlikle hala Trump. Çünkü en azından Trump diyor ki İnsanlar yaşasın, gülsün, eğlensin, yesin, içsin, ekonomi iyi olsun vesaire, dünyada savaş olmasın falan da filan. Elbette ki her söylediğine inanacak mıyız? Kesinlikle hayır. Ama diğer taraf dediğim, küreselci dediğimi demin anlattım. Böcek yiyin diyor adamlar size. <laughs> Yani o hani ölümü gördükten sonra sıtmaya razı olmak gibi bir şey diyelim. Ki aslında Trump'ın hayata bakışı yiyin için hani eski 80'ler gibi, 90'lar gibi ve 70'ler gibi bir hayat olsun, insanlar biraz lüks içinde yaşasın tarzı var. Yani insanlar insan gibi yaşasın demek istiyor. Kendi halkı için. Tabii ki de bütün dünyadaki insanlar da düşünmüyor maalesef. Kendi halkı için bu şekilde. Bu sebepten dolayı da dediğim gibi kötünün iyisi olan iki tane aday varsa mecburen Trump diyorum. Sebeplerini de size anlatmaya çalıştım. Şimdi Elon ile Trump'ın arasını açan olay aslında Tesla. Tesla hisseleri, yani şöyle söyleyeyim, Trump'ın bu bütçe yönetimine yönelik yasaları Elon Musk'ın hiçbir şekilde işine gelmiyordu. Neredeyse Tesla iflas edecek. Yani elektrikli araba vesaire bu tür saçmalıkları zaten başımıza bela eden küreselcilerdi. Evet, yanlış duymadınız. Küreselciler. İşte elektrikli arabalar daha iyi vesaire. Çevre dostu kesinlikle değil. Bu bateriler çevreyi kirleten şeyler.
Bunların atığı, yani birkaç sene sonra biliyorsunuz o bataryalar ölüyor ve bunlar depolanması gerekiyor. Toprağa gömemiyorsunuz. Uranyum doğada bulunmaz ama insan eliyle oluşturuluyor. Bu değil mi? Kimyasal bir ortamda vesaire oluşturuluyor. Daha sonra bunu doğaya geri veremezsiniz. Verdiğiniz yer zaten biter. Aynı şekilde, yani aynı şekilde değil ama benzer şekilde bataryalar da böyle. Bütün dünyaya elektrikli araba satıp, yani bu bataryalar zaten ölüyor. Bunlar nerede toplanacak veya muhafaza edilecek? Toprağa gömemiyorsun. Ne yapacaksınız? Örnek. Yani asıl çevreyi kirleten doğada bulunan petrol değil, aslında <laughs> elektrikli arabalardır. Bu artık bilinen bir şey. Bu sebepten dolayı da zaten Trump küreselcilerin fikri olduğu için bunun önünü kesti. Ucu da Elon'a dokundu. Ve gerçekten o kadar kötü gitmeye başladı ki Tesla satışları. Yani gerçekten de Elon bu şekilde giderse gerçekten de kötü bir sonuç alacağını biliyor. Şimdi demeyin böyle bir adam bu kadar parası varken durumu kötü mü olur, iflas mı eder vesaire mi? Bakın arkadaşlar, Elon daha önce iflas etmişti. Bunu Telegram grubumda da anlattım. Yani Elon'u herkes aşırı başarılı görüyor ama SpaceX projesinde iflas etmişti ve NASA ona borç verdi. Evet, rakibi. Yani NASA kimin? Aslında küreselcilerin. Küreselcileri Elon'a borç verdi rakibi olduğu halde, ki bunu bir saat boyunca konuşup anlatmam lazım ama yani bitmiş bir insanın, yani Elon'u bitmişti ve ona borç verdi. Bunu çoğu kişi bilmiyor, takip etmedikleri için. Elon'un son döneminde, yani Elon'u insanlar ne zaman tanıdı? En son çok zengin olduktan sonra insanlar tanıdı ama daha önce yine zengindi ve dibe vurmuştu. Tekrar böyle bir senaryoya yaklaştığını görünce Elon biraz sinirlenmiş olabilir veya çok para kaybettiği için, evet, bir günde %14.5 Tesla hisseleri düştü. Yani bu inanılmaz bir rakam. Bu sebeplerden dolayı Elon önce Trump ile konuştu ve daha sonra anlaşamadılar. Yani muhtemelen Trump Elon'u ciddiye almadı. Yani ciddiye almadı tehditlerini, bu kadar ileriye gidebileceğini, onu ifşa edebileceğini bence Trump düşünmedi. Elon bir anda sinirlenip gaza gelip bence bunu yaptı. Benim fikrim bu. Elon'un günden güne fakirleşmesi, yani önünün kesildiğini hissetmesi, ki size bir örnek vereceğim. Demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Trump kısa bir süre önce elektrikli arabaları yasaklayabiliriz diye bir söyleşide bulunmuştu. <laughs> Yani düşünün, geldiği noktaya bakın. Yani Tesla komple Elektrikle çalışan milyonlarca araba üretiyor ve bunu Amerika'da yasaklayabileceğini söylüyor. Şimdi ne demek istediğimi anlıyorsunuz ve Elon'un neden bu kadar sinirli olduğunu anladığınızı düşünüyorum. Şimdi ikisi de aslında kendisine göre haklı. Elon diyor ki ben bu adama yardım ettim. Küreselcilerden bunu ayırdım. Bunu destekledim ama bu tuttu benim işime çomak soktu ve işlerimi kötü gitmeye başladı vesaire, hisseler çakılıyor. Hatta elektrikli arabaları da yasaklayacağını falan bildirdi. Trump da diyor ki yani burada abartılacak bir şey yok. Aslında bu zaten konuşmuştuk. Küreselcilerin bütün planlarını alt üst etmeye çalışıyor Trump içten içe. Yani Amerika'daki ahtapot kollarını kesmeye çalışıyor. Elektrikli araba projesi de bunlardan bir tanesiydi. Şimdi diyeceksiniz küreselcilerin elektrikli arabayla ne işi var? Çok basit. Petrol. Petrol birçok alanda kullanılabiliyor. Ama dünya genelinde birçok araba bunu tükettiği için bunu istemiyorlar. Petrolü, yani fosil yakıt diyorlar ya, fosil yakıt kötü, fosil yakıt kötü diye diye kendilerini ayıracaklar. Çünkü petrol birçok alanda kullanılıyor. Arabaları diyorlar ki çevreyi de kirletse, bataryayı çıkartmak için Afrikalı çocuklar metrelerce deliklerin altında, tünellerin altında ölse de, bataryalar çevreyi çok daha fazla kirletse de, petrolla kıyaslanamayacak kadar kirletse de önemli değil. Petrolü bize kalsın diye elektrikli araba güzeldir yalanını ortaya attılar ve bunu da en iyi tanıtacak olan, yani iyi bir yüz olan Elon'a gagaladılar. Elon'un da işine geldi ve bu şekilde de çok fazla paraya kavuştu. Evet. Yani bu petrolle elitlerin olayını detaylı bir şekilde anlatabilirim ama bir saat sürer. O yüzden bu şekilde kısa kısa geçmem gerekiyor ki video uzun sürmesin. Şimdi toparlamak gerekirse benim düşüncem Trump Elon'un blöf yaptığını ve bu kadar ileri gidemeyeceğini düşünüyordu. Ama Elon çok fazla sinirlendi çünkü çok fazla para kaybettiği için ve bunun devam edemeyeceğini düşündüğü için bir an önce Trump daha fazla güçlenmeden onun ne derler yılanın başını erken ezmeye çalışayım dedi. Çünkü Elon Musk'ın vatandaşlıktan atılması bile söz konusu. <laughs> Yani durum kritik. Şimdi peki Elon çok mu iyi birisi? Bakın bunu defalarca da söyledim. Ne Elon ne de Trump sütten çıkmış ak kaşık. İkisi de aslında hiç iyi insanlar değil. Yani Elon bana göre daha iyi birisi Trump'a göre. Fakat burada şunu demek istiyorum.
Birincisi, Elon Trump'ın Epstein'la olan alakasını çok daha evvelden biliyordu ve işler kötüye gittiği zaman, yani kendisine dokunduğu zaman bunu açıklama gereği duydu. Neden daha önce açıklamadın? Örnek. Elbette ki bunu herkes biliyordu ki Epstein'ın yani gerçekten de çok fazla kişiyle alakası vardı. Zaten dediğim gibi Trump dahil birçok kişinin de Epstein'la beraberliği, ismi vesaire zaten var. Şarkıcısından tut, ileri gelen politikacılarından tut vesaire birçok kişi. Yani burada demek istediğim, Elon'un yaptığı burada etik değil. Madem bunu biliyordun, madem bundan rahatsızdın, neden destekledin Trump'ı? Ki dediğim gibi Trump'ın yıllar öncesinden bile internette Epstein'la birlikte fotoğrafları var zaten. Yani bu bir sır değil. Çok sıkı fıkı <laughs> yan yana fotoğrafları var. Yani madem biliyordun neden destekledin? Çok basit. Araya para girdiği zaman maalesef böyle birbirlerini ısırmaya başladılar daha şimdiden. Ben açıkçası böyle bir olayın olacağını tahmin etmezdim. En azından bu kadar kısa süre içerisinde. Çünkü derdim ki normalde Elon biraz daha mülayim birisi gibi görünüyor. Trump biraz daha agresif birisi. Fakat bu olayda gerçekten de Elon çok agresif bir şekilde yaklaşıyor. Hatta bazıları suikasta kurban gideceğinden vesaire bahsetmiş ki bu olabilir. Ama normalde bunu yapacak kişi kesinlikle Trump olmaz. Madem bunlar birbirine ısırmaya başladı der, muhtemelen küreselciler suikast hazırlayabilir, Elon'u ortadan kaldırabilir ve sizin de tahmin edeceğiniz gibi ihale Trump'ın üzerine kalabilir. Böylecelikle daha da kirli bir pozisyona sokmaya çalışabilirler Trump'ı. Peki kimin kime ihtiyacı var? Aslında bana göre şu an başkan olduğu için Trump'ın artık Elon'a ihtiyacı yok. Yani aslında Elon'un ona böyle agresiflik yapıp onu kavga çıkarıp şöyle böyle demesi birazcık onun işine gelmeyen bir davranış. Ama dediğim gibi köşeye sıkıştığını hissettiği için Elon bunu yapmak zorunda kaldı. Çünkü küreselci projesine hizmet ediyordu Elon. Bu sebeplerden dolayı Trump bu ahtapot kollarını kesmeye çalışırken maalesef arada Elon'un da kolları, parmakları gitmeye başladı. Bu da onu çok sinirlendirdi. Peki bu Epstein'a ne oldu? Epstein biliyorsunuz veya bilmeyenler için söyleyeyim, hapishanede sözde ölü bulundu. Yani güya intihar etmiş, kendi kendini öldürmüş vesaire vesaire, bu şekilde lanse edildi. Bunu yapabilmesi mümkün değil veya oraya girip onu birisini öldürmesi de aslında pek mümkün değil. Dünyanın en iyi korunan hapishanesinde Epstein ölü bulunuyor ve Ölüsünün resimlerinde <laughs> komiktir ki kulak yapısı Epstein'ın değişik, burun yapısı daha değişik. Yani biliyorsunuz ki kulak yapısı aslında <laughs> öldükten sonra da değişmeyen bir yapı. Epstein'e benzeyen birisini bulup halledip evet oraya ölüsünü değiştirmişler. Elitlerin maalesef gücü çok fazla. Komik olan şey o gün görevli olan gardiyanların hiçbirisi mahkemeye çıkartılmadı. Çok basit bir şekilde konuyu kapattılar. Normalde bu kadar korunaklı, içeride hiçbir şekilde kendine zarar veremeyecek bir odada kendini öldürmesi veya oraya başka birisinin girip onu öldürmesi pek mümkün değil. Ama dediğim gibi elitler, benim düşüncem Epstein'ı oradan kaçırdı. Çünkü Epstein onlar için önemli bir kişi. Hatta Epstein'ın Amerikan dolarının üzerinde resmi vardır. Bunu biraz internette araştırdığınız zaman zaten bunu da fark edeceksinizdir. Maalesef elitlerin kirli dünyasına Amerikan başkanları da veya dünyanın en zenginleri de maalesef hepsi bu kirli oyunun içerisinde bulunuyorlar. Ama isteyerek ama istemeyerek çekiliyorlar. Burada bu işin sonlanacağını ben düşünmüyorum. Çok daha büyüyeceğini düşünüyorum. Bu olayın hem finansal hem dünya genelinde hem de kavga boyutunun daha da ileri gideceğini düşünüyorum. Çünkü Elon'un biraz ipleri koptuğunu düşünmeye başladım. Trump birazcık daha mütevazi davranıyor ki Trump'ın kişiliği hiçbir şekilde mütevazi olmadığı halde biraz ayarlı gidiyor ama gerçekten Elon'un hiç ayarı yok. Hani bu kadar yardım ettim, devlette bana yer verdiniz, iyi güzel hoş ama yani beni bitirdiniz gibi bir izlenim var ortada. Bakalım ileriki dönemlerde bu olay nereye gidecek? Ama bu işten en çok fayda sağlayan kişi maalesef küreselciler olacak. Yani şu an gerçekten bütün küreselci takımı, bu elit aileler gerçekten de böyle ekmeklerine yağ sürülmüş durumda. Çok uzun süre sonra seçim kaybettiler ve bu seçimi kaybettikten sonra olacak en güzel olay buydu onlar için. Bunu kullanacaklarına adım gibi eminim. Bunun ardı arkası kesilmeyecektir. Zaten bütün medya kuruluşları onda böyle bir olay olduktan sonra bunu da daha fazla yayacaklardır ve bunun başka versiyonlarını da kesinlikle elitler ortaya düşecek. Ama olmuş olaylar ama olmamış olayları iftira ederek bunu yapacaklarına ben eminim. Bakalım ileride neler olacak. Ben de merakla bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.